Merhaba arkadaşlar, bugün klavyeyi temizleyeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk tuşumuzu çıkartalım. Bu pislik nedir? Ekmek.
Oha.
Abo. Bak bak içine bak.
Geri takılıyor bu arada.
Kaç yıl oldu ya?
Ben doğmadan bile önce vardı.
Bakın şu pisliğe bak, ekmek var hep. Ay, saç. Ay. Bak şuradaki saçları görüyor musun?
Oha. Teker teker çıkarsın.
Dur dur, ben hepsini çıkartayım. Arkadaşlar geldim, birazını çıkarttım. Yaklaştım. Şöyle bakın pisliklere ya.
Şu ne?
Hep saç, ekmek.
Burada bir şey var.
Yaklaştır şuraya. Saç yani hep. Bakın, burada saçlar var.
Yemek yediğimizden de olabilir. <laughs> Bugün ben de döktüm ekmek. Günah olmaz inşallah.
Bak şuna bak, getir.
Ey.
Bakın yani. Kusasım geldi.
<laughs> Nasıl olsa süpürge burada, süpüreceğiz. Ey. Hep saç.
Çekirdek bak, çekirdek.
Çok yedim ben.
Alabilirsin.
Biz tuşları geri biz videodan bakarak takacağız, zor olur o iş.
Ben ezberledim zaten, bunlar kolay olur ya.
Evet. Kaç yıldır oynuyor nasıl olsa.
Şunu da bir çıkartalım.
Kırma.
Kırılsın zaten. Yenisini alalım.
<laughs> Doğru.
Alacak paramız yok. Klavyesiz oynarız anca.
Klavyesiz oynanmaz ki.
Para yok alacak. Çok pis var. Şunu çıkartalım.
Takması zor olacak. Şunları çıkartabileceğiz mi acaba? Bunlar çıkıyor mu bir tane?
Bilmiyorum.
Bence bunlara gerek yok. Oraya çok şey dökülmedi.
Bir süpürelim.
Video uzun sürecek. Hadi hızlı ol.
Kırıldı. Yo. Neyse sonra yaparım.
Az yukarıdan dursana.
Uzun süreden sonra temizlik. Kasayı da temizledik.
Daha bunun bir sürü tuşu var.
Doğru. YouTuber'ların daha kolay çıkıyordu. Bu zor çıkıyor.
Bak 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 şuraya bak. Cipsi var. Şurada şurada.
Aa, gördüm.
Cipsini gördün mü? Çürümemiş.
Ama bu ıslak mendille silinir.
Kılları alalım biz ilk önce.
Böyle videoların gelmesi için like ve abone olun. Ben de kamera arkasında olacağım her zaman. Biraz temizlendi bari.
Bunlar böyle geçmiyorlar ya.
Islak mendille geçer. Yapışmış.
Evet. Ben bir ıslak mendil alıp geleyim. Durdur videoyu. Islak mendil alıp geldik.
Kardeşimiz olduğundan işte biz öyle. Aman biz de ıslak mendil. Daha iyi temizlenir.
Bak pisliğe bak bak.
Uy.
Hepsinin arasını temizleyelim.
Uy. Kendi iyi temizleniyor.
Aynen.
Ama bunun yıkanması lazım. Yıkanırsa bozulur mu acaba? Yorumlara yazın.
Dişine silmeye gerek yok bence.
Parlasın klavye.
Doğru. Geri toz olacak zaten.
Şuralar da sararmış arkadaşlar. Şuralar. Belli olmuyor ama sararmış aslında.
Aslında ne ya aslında.
Aslında.
Hep kelimeler üretiyorum.
Şeyleri söyleyemiyorum. Yeter bence.
Acaba ilk defa bu kadar uzun video oldu. Yo. Oyun kurulum videosunda uzun olmuştu. Ama ben onu da yapmadım. Hepsini abim yaptı.
Şimdi arkadaşlar ben hepsini çıkartıp temizleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Yes.